Ne olmuş lan pupillerime? Pupil mupil hepsi bitmiş. Yanıyor Ayşe yanıyor. Ya.
Türk erkeğinin tipik, cinsiyetçi tavırları. Kendi çıktığı yeri unutup götüm götüm konuşurlar.
Benim de biraz rahatlamaya ihtiyacım var. Kurudum yemin olsun o. Çıkma kız o.
İçim rahatladı kız. 150 rekat kıldım. Mola verdim, devam edeceğim.
Aynı okul çocukları gibisin. Sokakta oynar oynar, yazılı önü gecesi geldi miydi götü sıkışır ders çalışır.
Ay ne oluyor be? Gene mi baskın var?
Bu da senin pozisyon herhalde.
Kız hepsini unuttum. Bir tek aklımda bu hala.
Ölsem aklıma gelmezdi kendi cenazeme malzeme alacağım.
Gazlı pamuk ölçüsünü daha sonra mı alalım?
Şimdi öldükten sonra bir takım sorular soruyorlarmış ya. Nerelerden geliyor sorular hocam?
KPSS mi bu? Nereden bileyim nereden soru gelecek? Tövbe tövbe.